Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkiye'de satılan en düşük fiyatlı on otomobil modelini listeledik. bir litre hacimli doksan beygir güç üreten turbo benzinli motor ve altı ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Sandero Stepway modeli Comfort donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz elli sekiz bin liradan başlıyor. bir litre hacimli seksen beygir güç üreten benzinli motor ve beş ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Ibiza modeli Style donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz elli bin liradan başlıyor. bir nokta dört litre hacimli doksan beş beygir güç üreten benzinli motor ve altı ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Egea Cross modeli Street donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz elli dokuz bin dokuz yüz liradan, kampanyalı fiyatı ise dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz liradan başlıyor. bir litre hacimli altmış yedi beygir güç üreten benzinli motor ve beş ileri A M T şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Picanto modeli Feel donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz kırk üç bin liradan başlıyor. bir nokta dört litre hacimli doksan beş beygir güç üreten benzinli motor ve altı ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Egea Hatchback modeli Street donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz kırk altı bin dokuz yüz liradan, kampanyalı fiyatı ise dört yüz otuz altı bin dokuz yüz liradan başlıyor. bir nokta dört litre hacimli yüz beygir güç üreten benzinli motor ve altı ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan i yirmi modeli Jump donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz otuz yedi bin liradan başlıyor. bir litre hacimli altmış beş beygir güç üreten benzinli motor ve beş ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Clio modeli Joy donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz otuz bin liradan başlıyor. bir litre hacimli altmış beş beygir güç üreten benzinli motor ve beş ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Taliant modeli Joy donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı dört yüz üç bin liradan başlıyor. bir nokta dört litre hacimli doksan beş beygir güç üreten benzinli motor ve altı ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan Egea Sedan modeli Easy donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz liradan, kampanyalı fiyatı ise üç yüz seksen dokuz bin dokuz yüz liradan başlıyor. bir litre hacimli altmış yedi beygir güç üreten benzinli motor ve beş ileri manuel şanzıman kombinasyonuyla satışa sunulan i on modeli Jump donanım seçeneğinin Ekim ayı liste fiyatı üç yüz otuz bir bin liradan başlıyor. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.